Kafirler sizin başınıza fenalık geldiği zaman mutlu olurlar. Başınıza da bir güzellik geldiği zaman içten içe üzülürler. Mesela bak bugün Filistin'e bir sürü bomba yağıyor, bir sürü şey oluyor. Ya bir tanesinin de sesi çıksın ya. Yok. Bir Fransa'nın, ne bileyim bir Amerika'nın yok, içten içe seviniyorlar. Bugün insanlar Batı'yı çok güzel görüyordu. Batı medeniyeti, Batı çok güzeldir, Avrupa çok güzeldir diye övgüler yağdırıyordu Avrupa'ya. Amerika çok özgürlükçü, çok insancıl diye övgüler yağdırıyordu. Ya ben geçen gün gördüm, böyle onlarca bebek dizmişler. Onlarca bebek. Ya bunlar kedi olsa ben yine ağlarım ona. Kedi olsa ağlarım. Yani onlarca kedi yavrusu öldü, biri öldürse zorumuza gider. Adamı görsek parçalarız orada. Ya insan bir bebek. E o bebek düşmanın bebeği bile olsa insan ona karşı bir şey demez. Çünkü bebeğin ne suçu var yani? Sen bebeği niye öldürüyorsun? Bak Allah Azze ve Celle bunu söylüyor. Onlar sizin başınıza bir musibet geldiği zaman buna sevinirler.